Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hiç kimsede olmayan harika bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bu modeli e, şu an tam zamanı, çok güzel bluzlar yapabilirsiniz bununla. Çok güzel etekler, bikini üstüne giymek için çok güzel böyle salaş hırka gibi, yelek gibi şeyler yapabilirsiniz. Efil efil gerçekten harika ve hiç kimsede olmayan bir model. Ee, ilk bakınca aa, çok kolay gibi geliyor ama e, kolay evet, ama gösterirsem <laughs> kolay. Birkaç püf noktası var. Hani e, bura böyle bu şekilde nasıl oluyor falan vesaire. Onları şimdi ayrıntılarıyla göstereceğim. E, çok e, yapmayı bildikten sonra, öğrendikten sonra çok kolay ve çok çabuk işleyen bir model yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hemen şöyle şu açık rengin üzerine koyacağım ve şöyle bir koton ip var elimde. Onunla başlayacağım hemen yapımını arkadaşlar. Daha iyi algılayın diye kalın bir ip tercih ettim. Bu ince, sürekli söylediğim gibi Yarn Art'ın Begonia marka bir ipi. Hemen şimdi modelin yapımına daha fazla uzatmadan başlayalım. Şöyle. Şimdi parmağımı koyuyorum. İyice yakınlaştırıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tepeye bir kez alıyorum. dört zincirimin dip kısmına şuraya hemen batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tepeye bir kez aldım. Hemen onun yanına da batıp yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tepeye bir aldım. dört tane ikili trabzan oluşturdum. Şimdi araya iki zincirim var. iki atlıyorum, üçüncüye batıp tekrar burada tekrar dört tane ikili trabzan oluşturuyoruz. iki, şu üç, şu dört. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle dokuzuncuya bunu batıyorum ve Şöyle ikili trabzanla bunu buraya sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar tepeye bir aldım. dört tane yine buraya ikili trabzan yapıyorum ve kutu şeklini aldırıyorum. iki zincirim var arada. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Yine tekrar dört tane ikili trabzanım var. Şu üç, şu dört. Tekrar dokuz tane. Şimdi birinci sıram bunun tekrarından oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum ve bu kadar benim için yeterli olacak şimdi. Buraya da kutucuklarımı yaptıktan sonra geri dönüş yapacağım. üç, şu dört. iki zincirim var yine arada. iki atlıyorum. Yine ikili trabzanla dört tane daha trabzan yapıp geri döneceğim. iki, şu üç, şu dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip arkamı çeviriyorum. Devam etmiş olsaydım bu şekilde birinci sıramı dilediğim uzunluğa gelene kadar devam ettirecektim. Ama şimdi ben geri dönüş yapıyorum. Tepeye bir kez aldım. Şuraya ikili trabzan yaptım ve bir kutucuk oluşturdum şu trabzanlarımın üstüne. Hemen buraya toplamda dört tane olacak. iki, üç, köşeye de batınca dört oluyor. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. iki zincirim var. Hemen şuraya batıyorum ve bir kutucuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirim var. Atlıyorum. iki zincir çekiyorum. Şöyle bakın. Bir taraftan da göstereyim. Hemen şuraya yine İki zincirim var. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine aynı işlemi yapıp iki zincir. İkinci sıramda bu şekilde sonuna kadar devam ediyor. Siz de öyle yapacaksınız zaten. İki zincir şuraya batıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum. bir, iki, üç zincir çekip çevirdim arkasını. Şimdi burada da yine aynı şekilde şu üç, dört tane trabzanımı yapıyorum. iki zincirim, bir kutucuk yapıyorum. Tekrar buraya dört tane yapıyorum ve dokuz zincirimle yoluma devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine buraya dolduruyorum. dört tane. Ortaya bir kutucuk. Geçiyoruz bir üst sıramıza. iki, üç, buraya da batıyoruz. dört. Yine aynı işlemi yapıp sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bu sıramda bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Bu şekilde sıra başına kadar geldim ben. Şimdi olayın farklı boyutu bu sırada başlıyor. Buraya kadar yapması çok kolay. Tamam, şimdi asıl başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim arkadaşlar ve de çevirdim. üç, dört kez tığımın üzerine doluyorum. Bir tane de burada var. Bununla beş. Şuraya batıyorum hemen. iki, iki modeli şöyle yükseltiyorum. Bakın. iki zincir çektim. dört kez sardım.
iki iki beş seferde tığımdan çıkarıyorum. iki kez sardım. iki zincir çektim. dört kez sardım. Pardon. iki zincir çekmedim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim şimdi. Tepeye bir aldım ve şuraya battım. Şöyle ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen onun yanına batıp bir trabzan daha yaptım. Yanına batıp bir trabzan daha yaptım. Toplamda dört tane trabzanım oldu. dokuz zincir, bakın bu şekilde. Dediğim gibi çok kolay görünüyor ama azıcık şurası şey ama e, yaptık mı gerisi gelecek. Model bir seferde gidip gelmiyor. Burada farklı. Şimdi bir, iki, şöyle üçüncüye yine battım. iki zincir çektim. Şu, şunu yapıyoruz aslında şu anda. Kutucuklu yere iki, şu üç, şu dört. Burada modeli bitirip geri döneceğim. Devam etmiyoruz arkadaşlar. Biraz kafanız karıştı şu anda, farkındayım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şu trabzanlarımın üzerine batıp bir kutucuk yapıyorum. Onun yanındaki boşluğa batıp dört tane yine trabzanımı tamamlıyorum. Burada iki zincirim var. Şöyle bir, iki, üçüncüye şu şekilde batıyorum. Kaydırmayla bunu kapattım. Bu şekilde. Şimdi şurayı da şöyle yapıyorum. Pardon. Şöyle kaydırma yöntemiyle yukarıda iki tane zincir kalana kadar yükseliyorum. Gördüğünüz gibi bir tane daha yapabilirim.
Çeviriyorum arkadaşlar. Tepeye bir alıyorum. Şu bir, şu iki, şu üç. Bakın model oluştu. İki zincir. Yine aynı buraya dört tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay yok pardon, dokuz değil. <laughs> Sonda dokuz. Burada iki. iki zincir. bir, iki, üç, dört kez sarma. Şuraya batıyorum. Şu şekilde yükseliyorum. iki zincir. dört kez sardım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Bir kez sardım ve şuraya battım. Bakın şimdi şunun aynısını buraya yapacağım. Şöyle bir sırasını göstereyim, sonra atlayacağım. Zaten algılamışsınızdır diye düşünüyorum. Yine araya iki zincirim var. Şöyle şuraya atlıyorum. dört tane kutucuğumu buraya tamamlayıp beş zincirle geri dönüyorum. Ay, dört tane trabzanım, özür dilerim. Bakın şimdi geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde geri dönüyoruz. Bu ipim de düğümlenmese zaten <laughs> çatlar. Çok özür diliyorum. İpimi açmaya çalışıyorum. Videoyu da kesmek istemedim.
Şimdi iki zincir. Bakın. Şöyle şuraya bunu sabitliyorum kaydırmayla. Şimdi kaydırmayla yükseliyorum. bir, iki, şurada iki zincir kalana kadar. üç. Çevirdim ve şuraya hemen dört, iki boşluğuma birer de başta oluyor zaten. dört taneyi tamamlayana kadar devam ediyorum. Sıra başına geleyim, dönüşünü anlatacağım nasıl yapacağımızı. Şurayı yapmadım. Ee, şurada az önce dokuz yapıyorduk biliyorsunuz. Öyle aşağı iniyorduk. Öyle değil. Birlikte yapalım istedim. Burada normal iki zincir çekiyoruz. Yine dört kez sarıp buraya batıyoruz. Diğer taraf gibi değil. Çünkü buranın devamı yok. Devam etmiş olsaydık dokuz zincir çekip ikili trabzanla yükselecektik. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim ve geri çevirdim. Buraya birinci sıramın tekrarına başlamış durumdayım şu anda. Birinci sıramı yeniden oluşturuyorum. Şimdi yine burada dokuz zincirim var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani birinci sıramızda geri döndük arkadaşlar. Hemen şuraya batıp şimdi bu sıranın aynısını devam ediyoruz ve sonra bir üst sırada yine şunları yapıyoruz. Model bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Umarım buraya kadar anlayıp beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin ki videolarımın devamı gelsin. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.